Selamlar arkadaşlar. Şu an elimde Huawei Nova 10 Pro akıllı telefon var. Oldukça ince, 7 milimetreden daha ince bir yapıda ve 170 gram yaklaşık ağırlıkta. Gördüğünüz üzere siyah ve altın rengin fazlasıyla dikkat çektiği bir kamera dizilimi bulunuyor arka tarafta. Ön tarafta da dikkat çekici olarak ikili kamera kurulumu var, görüyorsunuz. Burada 2x optik zoom ve 5x dijital zoom özelliği bulunuyor. Aynı zamanda bu üründe 4K video çekim tarafında gelişmiş detaylar mevcut. Ekranı gördüğünüz gibi yanlardan kavislendirilmiş. Bir de Nova 10 var. Nova 10 ile Pro'nun arasındaki dikkat çekici bir fark, Nova 10'da tek kamera bulunuyor ön tarafta, bunda ise çift. Bu arada Pro modelinde 100 Watt hızlı şarj desteği sunulurken 66 Watt şarj desteği de Nova 10'da bulunuyor. Daha fazla detayı bu iki modelin de incelemeleri ile sizlere sunacağız.